Dua ettiğimiz zaman Cenab-ı Allah'a iltifatla başlayacağız, şükürle başlayacağız. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ey merhametlerin en merhametlisi, ey yerleri ve gökleri yaratan Allah'ım, şu gökleri yıldızlarla donatan Allah'ım, şu gökleri muhterem kardeşlerim otuz, otuz milyar efendim trilyon, bugün gökyüzünde ne kadar yıldız var diye astronomi bilimi bir tespit yapma, bir ölçüm yapmaya kalkmışlar. Ancak net bir ifade, net bir tespitte bulunamamışlar. Ortalama olarak dünya, dünyanın üzerindeki, gökyüzündeki yıldız sayısını ortalama bir e, rakam verebilmişler. Ne diyorlar? otuz milyar trilyon yıldız olabileceğini ifade etmişler. Ya işte Ya Rabbi sen ne büyüksün ki şu gökyüzünde ve bir yıldız, bir yıldız şu beş yüz on bin kilometre kare arazisi olan dünyadan daha büyük. Bir yıldız. Dünyamız yıldızlardan daha ufak. Bir yıldızdan daha ufak. Yani yukarıda otuz milyar trilyon dünyadan büyük yıldız var. Bunları yaratan sensin ya Rabbi. Yedi kat semavatı yaratan sensin. Yeryüzünü yaratan sensin. Yeryüzünün dörtte üçünü efendim bilmem kaç fit derinlikte çukurlar yaratıp o çukurları tonlarca sularla doldurup okyanus yapan sensin ya Rabbi. Karaları yeşerten, ağaçları her sonbaharda yaprakları dökülüp ilkbaharda yapraklarını yeşerten, o çeşit çeşit rızıkları, yiyecekleri, içecekleri, etleri, börekleri, çörekleri, çorbaları soframıza yaratan, gelmesine vesile olan, bize nefes veren, hayat veren, göz veren, kulak veren, şu dünya güzelliklerini seyredebilme imkanı veren ve en büyük imkan ki seni tanıma fırsatı verdiğin için sana sonsuz şükürler olsun diye Allah'a hamd edeceğiz, şükredeceğiz. Cenab-ı Allah bize bir fırsat vermiş. Bu kadar mahlukatın sahibi, bu kadar güzellikleri yaratan Allah'ı tanıma fırsatı vermiş. Bundan daha güzel, bundan daha güzel, daha değerli bir ikram olabilir mi? Ya Rabbi sen çok büyüksün. Elhamdülillah, sana sonsuz şükürler olsun. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Sana teşekkür ediyoruz Ya Rabbi diye Cenab-ı Allah'a iltifata başlıyoruz. Gördün mü? Fatiha'da Allah bize ilk ayette ne istiyor? Şükür istiyor. Hamd istiyor, iltifat istiyor.